Bir başkadır benim memleketim. Kim memleketinden kopabilir? Kim doğduğu toprakları unutabilir? Ben emeğini Ereğli'ye yatıran, sevgisini Ereğli'ye veren, Ereğli'nin kucakladığı kişi Erol Çivici. Okumayı, yazmayı, aile terbiyesini, arkadaşlığı ve paylaşımı bu topraklarda öğrendim. Ereğli Lisesi'nde birçok dostluk biriktirdim. Orada kurdum hayalini inşaat mühendisi olmanın. Üniversite yıllarında anladım memleketimi ne çok sevdiğimi. Doğduğum topraklara bir borcum var. Erol İnşaat'ı kurmakla başladım işe. Çok çalıştım. Binlerce insanın evinin projesini çizdim. Ereğli'ye en güzeli yakışırdı. Elit projeler üreterek Ereğli'nin değerlerine değer kattım. Benim en büyük değerim ise ailemdi. Annemin duasını, babamın desteğini ve kardeşlerimin sevgisini hayatım boyunca hissettim. Hayatımın her evresinde sevgili eşim yanımdaydı. Dünyanın en güzel duygusunu kızım ve oğlumun varlığıyla yaşadım. Onların sevgisi bana her zaman güç verdi. Memleketime hizmet etmeye 3 dönem meclis üyeliği yaparak devam ettim. Bu süreçte siyaseti ve belediyeciliği öğrendim. 25 yıllık iş hayatımda ekonomi ve yönetimi öğrendim. Bütün tecrübelerimden, bilgimden ve Ereğli sevgimden güç alarak yeni bir Ereğli için kollarımı sıvadım. Karadeniz Ereğli, duyanın görmek isteyeceği, görenin yaşamak isteyeceği bir kent hayal edin. Hayallerinizi birlikte gerçekleştirmeye hazır mısınız? Ben hazırım.